Selamlar herkese. Bugün herkesteyiz. 480 dolar bakiyemiz var. JNS koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemlerimiz mevcut. Keyifleriniz yerindedir. Eventimiz mevcut. Burning Madness diye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. İlk kasımız Red Hot CS2 Case Ten açtık ve 30 dolarlık bir Print Stream 28. Kasa savaşı bakalım. Şununla bir şansımı ölçmek istiyorum. 8 tane. Keyifleriniz yerindedir umarım arkadaşlar. Nasıl gidiyor hayat? Bir like, yorum atarsanız sevinirim. Bakalım. İkinciyiz. Hala ikinci. Üçüncüyüz. İkinciyiz. En soldaki adam vurgun yaparsa çok sıkıntı. Ama biz alacağımızı düşünüyorum ya. Bak dediğim gibi soldaki adam vurgun yapacak gibi duruyor. Ama biz öne geçtik. 50 33 cent fark var. Adam geçti. Derkene 46 dolarlık bir stickers. Çok kolay. Bak 10 dolar verdik, 67 dolar aldık. 47 dolar, 50 dolar karımız var yani, anlıyorsunuz mu? Tak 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 tak. Bir tane Prince kasasından yüksek bir item. Haydi oğlum. Print Stream Deagle kadar leş bir skin yok. Artık bu skin'i görmek istemiyorum. Harbiden de. Neyse bizim AWP kasamız var da ona bir dönelim. Bu ne abi? Bu Grande kasasını ilk defa gördüm. Buradan da Print Stream çıktı. Şaka mısın sen? Abi şu Print Stream Deagle kaldırmaları lazım. Bu ne abi? Her seferinde aynı skin çıkacaksa ben ne anlıyorum bu işten hocam? Gamma Knife diye bir kasa varmış. Açamıyoruz. 40 dolar eksiğimiz var. Olsaydı açacaktım. Bir şansımız nerelerde onu bir deneyecektim. Skirmish kasası, AWP kasası deneyeceğiz arkadaşlar. Düşük bakayım bak. 200 dolara bir bakiyemiz var. İki seçenek var. Ya kasa açacağız ya kasa savaşı yapacağız. Ben kasa savaşı yapmayı tercih ediyorum. 48 güzel.
Golden Coil hadi start direkt. Çok güzel. Minimal Wear da okeyiz. Çok güzel. Dekimatör çıktı üstüne. Fuel enjektör vurursak bile çok çok iyi olacak bizim için şu an. Bu kasa zaten katlatan bir kasa. Bir bıçak ya da ne bileyim az önceki gibi dekimatördür, Golden Coil'dir, bunlara okeyiz. Üçlü açmanın zamanı gelmiş. Haydi. Pompalı toplar. Neon Rider bilmiyorum. Neon Rider da iyi, pompalı da iyi. Okey. Evet. Bir onlu açsam 5'li devam. Bakalım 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 bakalım. Dekimatör biraz kasamızı toplayacak. 13. Okey abi. Fazlası zarar. AWP kasasından deneyeceğiz. Buradan yüksek bir skin vurursak çok güzel olacak. Silk Tiger, Dragon Lore vursak. Oo, Wildfire güzel. Wildfire güzel. 20 dolar kar yapıyoruz ya. Ya o halbuki yüksek bir şey yapıyoruz sanıyorum. Hocam. Hemen beşli beşli beşli. Beşli beşli beşli. Hey 15'li 15'li diyoruz. Hiçbir şey gelmedi. Kasa başı. 150'lik iki tane kasa var. Dejos. Bakalım abi, iki tane kasa. Hemen. Hah. Burada da bırakmıyor ki şu aptal Print Stream. Harbi aptal bir skin. Bizim peşimizi hiçbir zaman bırakmayacak herhalde. Ben onu anladım. Upgrade diyorum. Hepsini 5x. Sağ taraf. Yakında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.